Söz verdim dostlarıma, sözümü tutacağım. Söz verdim dostlarıma, sözümü tutacağım. Çok zor olacak ama seni unutacağım. Çok zor olacak ama seni unutacağım. Bu akşam içeceğim bir büyük bir de yarım. Buz koyun bardağıma, belki söner efkarım. Oy. Bu akşam içeceğim bir büyük bir de yarım. Buz koyun bardağıma, belki söner efkarım. Oy. Kız geldim sordum seni, boş ver onu dediler. Kız geldim sordum seni, boş ver onu dediler. İnanmadım onlara, bir de yemin ettiler. İnanmadım onlara, bir de yemin ettiler. Bu akşam içeceğim bir büyük bir de yarım. Buz koyun bardağıma, belki söner efkarım. Bu akşam içeceğim bir büyük bir de yarım. Buz koyun bardağıma, belki söner efkarım.